Selam hepinize. Evet arkadaşlar, bugün yine parkur serilere başlıyoruz ama bu sefer karılarla ilgili başlıyoruz arkadaşlar. Siz aşağıdan bir beğenmeyi ve kanalımda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası buz parkuru arkadaşlar. Burada böyle buz parkurunu zıplayarak gideceğiz. Burada düğmeler falan bir şeyler var arkadaşlar. Ve burada merdivenle çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle zıpladığımız zaman oldu bitti. Neyse, siz de aşağıdan beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Buna bastığımız zaman bitiş oluyor arkadaşlar. Neyse, siz de aşağıdan beğenin, kanalımıza abone olun. Hadi bakalım. Bence sen kazanamazsın ya. Hayır, ben kazanacağım bu sefer. Evet arkadaşlar, şimdi parkura başlıyoruz. Şöyle zırhlarımızı giyelim arkadaşlar. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi envanterimde şöyle demir kılıç koyayım. Tamam. Evet. Hadi karıcığım kaç. Hadi karıcığım, sen kazanırsın. Tamam fakir, merak etme, ben kazanacağım. Şöyle merdivene çıkıyoruz. Dikkatli oluyoruz. Tamam. Süper gidiyoruz. Tamam. Süper gidiyoruz. Allah. Of, yukarıya baktım, neredeyse düşüyordum. Ah! Arkadaşlar düştüm. Neyse. Neyse. Arkadaşlar dur. Dur bir saniye. Ah! Arkadaşlar yeniden düştüm. Bu ne ya? Ama benim full canım az arkadaşlar. Hoppa. Ve hoppa. Ve hoppa. Şöyle zıplıyoruz bakalım. Arkadaşlar dur, şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Şöyle yapsam. Dur, düşmeyeyim, düşmeyeyim, düşmeyeyim. Tamam. Düşmedik. Allah! İyi de biz o tarafa nasıl zıplayacağız? Aa, orası uzak mı? Dur. Bir dakika, bir şey yapacağım. Arkadaşlar ben anladım. Orası uzakmış. Ben de yakına çektim direkt arkadaşlar. Uf, az kalsın düşüyordum direkt. Şöyle arkadaşlar çıkıyoruz bakalım. Ah, az kalsın düşecektim. Oo, aa, bacağım. Arkadaşlar bacağımı kırdım. Allah Allah. Şöyle Allah. Oh be, az kalsın düşüyordum. Şöyle değmeden, aşağıya değmeden gidiyoruz. Şöyle gidelim arkadaşlar. Allah. Oh be. Lan az kalsın düşecektim. Vallahi düşseydim var ya, yeniden başladım parkur. Allah, yanıma yemek getirmedim. Dur.
Arkadaşlar bir yemek getirdim. Karnım acıktı. Şöyle yiyeyim. Yam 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 yam, tamam. Ağzım yandı arkadaşlar. Şöyle çıkıyoruz bakalım. Allah lan. Oo, aa, bacağım. Arkadaş Allah. Oh be. Az kalsın düşecektim. Arda geçen gün bal bloğundan geçmişti ama benim oğlum buz parkurundan gitti. Parkuru terk etti arkadaşlar. Az kalsın rüzgar kazanacaktı derken rüzgar kazandı arkadaşlar. Benim oğlum kaybetti. Bir dahaki sefere benim oğlum kazanır. Ama iyi de anne. Arda beni geçti. Rüzgar beni geçti direkt. Tamam oğlum, sen de onu geçersin. Hoppa. Şöyle zıplıyoruz bakalım. Zıplıyoruz. Evet. Oradaki düğmeye varmam lazım. Şöyle dur. Şöyle yapsam. Dur. Aa, gene mi uzak? Dur. Heh, tamam. Şimdi yakın yakın oynayabilirim. Şöyle. Aa, aa. Oh be. Az kalsın düşecektim direkt. Ah. Oh be. Neredeyse düşüyorduk. Lan lan, düşmeyelim düşmeyelim. Tamam. Süper. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Aa. Aa, direkt düğmeye vardım. Tamam. Düğmeye tıkladık. Tamam arkadaşlar. Şimdi sıra bu parkurda diyecektim. Yeniden düştüm. Arkadaşlar. Yeniden düşüyorum yahu. Ah. İyi, Allah'tan fazla canım gitmedi. Dur. Karnım aç. Bir yemeğimi yiyeyim. Lan dişime sokamıyor. Heh, tamam soktum. Şimdi burada sessiz sessiz gitmem lazım. Böyle Barbie'yi geçmem lazım benim. Şöyle. Lan oh be, az kalsın düşecektim. Hop. Tamam, zıpladık. Şöyle haydi bakalım. Allah lan, eğildim eğildim, dur. Fakir de ne tır tuğladan eğilmişti hatta. Biliyor musunuz? Şöyle parkur serilerine devam ediyoruz arkadaşlar. Oh, oh be, az kalsın düşecektim direkt. Hop ve düğmeye vardık arkadaşlar. Şöyle basalım düğmemize. Fakir aşkım, ben kazandım. Tamam, bir bakalım kaç saniye dakika bitirdim. Oo, Miray tebrik ederim seni. Kaç dakika bitirdim? 55 dakika 36 saniye. İşte bu. Barbie seni geçtim lan, seni geçtim. Görürüz bakalım lan. Bak şimdi senin boğazını keseceğim lan. Aa.
Lan ben senin boğazını keser miyim lan? He? Lan ben senin boğazını kesmez miyim lan? Aa, of. Neyse, ben sıramı bitirdim. Ben geri döneyim artık. Aa, direkt benim boğazımı kesti lan. Şimdi sen görürsün lan Miray. He, görürüz bakalım, görürüz. Kim kimin parkurunu geçiyormuş. Haydi bakalım. 3, 2, 1. Koş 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 lakkı. Çocuklar haydi bakalım lakkı. Şimdi burada dikkatli olmam lazım lakkı diyecektim. Şöyle atlayalım bakalım. Allah kı. Şöyle. Ah! Bacağım kırıldı lakkı. Allah Allah. Lan. Of. Aa. Bacağımı kırdım yeniden lakkı. Şöyle çıkalım lakkı. Şöyle. Arkadaşlar lakkı. Siz bu parkuru önceden yaptınız mı la? Yorumlara yazın lakkı. Şöyle geçelim. Allah. Oh be, az kalsın düşecektim. Karnım acıktı lakkı. Şöyle parkura devam edelim. Dur bir dakika, düşmemem lazım benim bu. Aa! Aa, bacağımı kırdım lakkı. Ana yeniden mi gideceğim lakkı? Ha, aynen geri gideceksin. Şöyle lakkı. Şöyle. Bence sen geçemeyeceksin ya bu parkuru. Miray kazanacak elbette ki. Hayır, ben kazanırım lakkı. Fakir kardeşim sen sus. Miray Barbie kazanacak. Hadi aşkım benim. Şöyle. Aa. Yeniden düştü. Hakkı. Bir ay la. Ben bu parkuru geçeceğim la. Göreceksin la. O parkurdan geçeceğim. Senin boğazlarını keseceğim la. Sen benim boğazlarımı kestin. Ben şimdi seninkini keseceğim. Hadi bakalım la. Bu arada arkadaşlar la. FV Sniper hasta la. Kusura bakmayın la. Videoda fazla öksürebilir la. O yüzden kanaldan çıkın la. Neyse. Şöyle sessiz sessiz gitmem lazım. Aa, biraz kısa parkur la. Hop ah. Oh be, az kalsın düşüyordum. Allah tamam. Allah tamam. Şöyle ah. Aa, direkt düğmeye vardım. Şöyle kapatalım da. Şöyle şöyle gidelim. Karnım acıktı la.
Tamam, şöyle parkura devam edebilirim. Şöyle, Allah lan düşüyorum. Düşmeyeyim, düşmeyeyim, düşmeyeyim. Tamam. Düşmeyeyim, düşmeyeyim, düşmeyeyim. Tamam. Şöyle. Lan o tamam. Hop. Tamam. Şöyle düşmeyeyim. Hop. Tamam. Hop. Tamamdır. Düğmeye vardık. Şöyle basalım düğmeyi. Tamam. Tamam. Gidelim bakalım bizimkilerin yanına. Aa, Barbie bitirmedin mi yoksa? Evet, bitirdim la. Evet, bakalım kaç saniye bitirmiş. Geliyor. Aa, lan sen kaybettin. La kız. O, salak seni. Bana niye salak diyorsun? Gel buraya. Aa. Sen fakirin boğazlarını nasıl kesersin lan? Gel lan buraya. Hayır la, kaçın la. Kaçın la kız. Tamam la. Seni de öldüreceğim la kız. Gel lan. Aa. Evet arkadaşlar, parkur serimiz bu kadardı. Siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman. Hadi bakalım, parkur videoları bitti arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya bir dahaki sefer çocuklar ortaokula başlayacak. Aynen lan kız. O yüzden kanala direkt abone olun lan kız. Hadi bakalım arkadaşlar, hemen abone ol. Bildirimleri açın. İnşallah yarınki videoyu kaçırmazsın. Hadi bakalım, bir sonraki videoda bay bay. Bay bay arkadaşlar. Lakkı. Görüşürüz lakkı. Lan oğlum niye abone olmuyorsun ya? Puh, Allah senin cezanı vermesin. He, abone oldun mu? Tamam. Abone olduysan bir de bildirimleri aç ya. Bunu yapanın elleri kırılsın.